Hedefe doğru hızlı şekilde ilerliyor.
Harika. Zolup o gözlüğe biz ulaşmalıyız.
Peki insanlar karşı koymaya çalışırsa?
Ez onları. Hepsini ez. Askeri üs bize gerekli olan bilgileri sağlayabilir. Bilgisayarları sız ve Allspark'ın lokasyonunu bul.
Artık kendini insanların askeri üssüne tanıtma vaktin geldi Blackout. Onlara Decepticonlara yaraşır bir karşılama yap.
Avla ve yok et.
Allspark bana ait.
Ultiman'ı büyük bir zevkle kendi ellerimle parçalayacağım Prime. Allspark benim olacak. Kahramanca cümleler Optimus. Neyse ki bunlar senin son sözlerin olacak.